2, 1. Evet. Bu üçlü. Bu üçlü burada da duruyordu ve bunlar tam bir robottu. Ama Corn vardı ki onu sevmişti. Bu iki robot birbirine konuşuyordu ve Golden Human ise eline bir kılıç aldı ki kötü ve bunlar çünkü kötü bir robotlardı. Ve daha sonra karşılarına Neon Human diye bir birisi çıkmıştı. Ve Neon Human demişti ki bunları görünce, "Aa, bu robotlar da ne?" demişti. Daha sonra sarı robot, yani şu Yellow Blade robot hemen Neon Human'ı dinlemeden hareket etmeye başlayıp onu öldürmüştü. Aa, ne yapıyorsun? Ah, seni öldüreceğim. Hayır, yapma bunu. Aa! Daha sonra Neon Human bir anda yok olmuştu ki. Daha sonra kedi gelmişti. Kedinin kim olduğunu anlayamayınca onu uzaya fırlattılar. Daha sonra Spider-Man geldi ki onu da öldürdüler. Aa, aa! Ki Melon'u kaçıran katiller de ölüyordu. Ve daha sonra Michael Afton gelmişti. Michael Afton. Daha sonra Michael Afton geldikten sonra yavaş yavaş kişiler azalıyordu. Ve Michael Afton'u da öldürdü. Gel bakalım buraya. Seni öldüreceğim. Aa! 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 Daha sonra Michael Afton öldükten sonra William Afton geldi. Daha sonra William Afton geldikten sonra son 100 kişi kalmıştı. Daha sonra yavaş yavaş azalıyordu kişiler. Ve 5 olmuştu. Geçiyordu, geçiyordu. Ve 5 yıl sonra ve sadece 5 kişi kalmıştı. Ve onlar Withered Chica, Withered Foxy, Wither Foxy, Withered Chica, William Afton geri doğmuştu ki Seeger ve son olarak Red Neon Human. Bu beşli buraya gelmişti ki hemen hemen bu Yellow Blade Robot onları öldürdü. En sevdiği renk sarı olduğu için sarı renkleri öldürüyordu ki kırmızı da en sevdiği renk. Daha sonra kanları turuncu olarak çıkmıştı. Herkese kırmızıyken bunu niye turuncu demişti. Onu ise fırlattı. Daha sonra Golden Human onu paramparça etti. Ve Withered Foxy ölmüştü. Daha sonra bir kişi de aralarına katılmıştı ki o da Sans. Sans eskilerde Yellow Blade Robot'la bir işbirliği yapıyordu ki ama bu işbirliği kabul edilemeyince kabul edildi sonunda. Daha sonra Glitch diye birisi geldi. Glitch hep Backrooms'u ışınlayan birisi. Backrooms'a ışınladıktan sonra herkes Backrooms'ta kendini sonsuza dek buluyordu. Ve Evil Bonnie de vardı ki Evil Bonnie ise onlara kötü yapıyordu. Ve Withered Chica'ya dokundu ve artık Withered Chica kötü olmuştu. Çünkü Withered Chica artık kötü olmuştu ki arkasına dönmüştü. Daha sonra Seeger'i yumruklarıyla öldürdü ki Withered Chica da öldü. Daha sonra dünyada sadece iki kişi kaldı. Daha sonra Evil Bonnie gitti ve onları mis gibi öldürdü derken Evil Bonnie arkaya bir anda fırladı. Yellow Blade Robot hemen bu şeyi gördükten sonra Glitch'i kılıçlarıyla onu kanlarıyla kanlı kanlı bir şekilde bırakıp gitmişti. Bunu hiç kimse anlamamıştı ki Yellow Blade Robot'un arka plan hikayeleri vardı. Neden bunlara zarar veriyordu? Çünkü Yellow Blade Robot mor yani Yellow Blade Robot bir saldırıya uğramıştı ki <coughs> Herkes ona, yani bu kişiler herkes ona, herkes bu robota saldırmıştı ki bunun intikamını almak için hepsini öldürüyordu. Daha sonra Yellow Blade Robot William Afton'ı öldürdü. Ve artık William Afton'ın hiç canı kalmamıştı. Daha sonra son olarak Red Neon'un vardı ki o da ölmüştü. Daha sonra bütün insanlar öldü sandık ki öldü sanmıştık. Ama tek yaşayan birisi vardı. Ama tek bile değil, iki kişi. Onları da hemen göstererek. Hemen şunu arkaya fırlattıktan sonra son iki kişi işte karşınızda. Birincisi Spring Melon ve ikincisi tabii ki de kardeşi. Kardeşi Fredbear vardı. Bunlar nasıl ölmedi dersiniz. <coughs> Bunlar nasıl ölmedi? Bakın, bunlar nasıl ölmedi derseniz şöyle bir hikayeleri var. Bakın, Fredbear bu mekanda dolaşırken Spring Melon'u görmüş. Daha sonra Spring Melon'la arkadaş olmak istemişler. Ve arkadaş olmayı kabul etmişler ki neden ölmediğini birazdan anlayacaksınız. Fredbear karşısında arkasına döndükten sonra karşısına Yellow Blade Robot çıktı. Ve döndükten sonra karşısına Fredbear'ın karşısına Yellow Blade Robot gelmişti. Daha sonra arkasına döndü ki Spring Melon'un çok kötü durumda olduğunu görmüştü. Spring Lock'un açıldığını gördükten sonra Fredbear üzülmeye başlamıştı. Ve daha sonra bir silah sesi gelmişti. Daha sonra Spring Melon hayatını kaybetmişti.
Ama içindeki melon ama bir anda klonu çıkmıştı. Klon, o klon oldu. O klonmuş. Daha sonra canlanmış. Daha sonra canlanmış ve kaçma ve Spring Melon da arkasına döndü ve kaçmaya başladılar. Dur bekle. Daha sonra kaçmaya başladılar ki. Kaçmaya başladılar. Ama önlerinde parça vardı ki onları geçemiyorlardı ki bir anda arkaya fırlamıştı. Daha sonra tam Yellow Blade Robot Fredbear'ı öldürecek ya ölmemişti ki ama kanlar içinde kalmıştı. Daha sonra üstten Ligen diye bir iğne gelip ona saplandı ve kaçmaya başladı. Kaç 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 devre diyerek kaçmaya başlamıştı. Daha sonra Fredbear kaçıyordu ki Yellow Blade Robot uçarak arkasından geliyorlardı. Ama silah onlara batmış ve daha sonra ise Yellow Blade Robot'un önüne bir silah gelmiş. Daha sonra bir ateş sesi gelmiş ve arkaya fırlamış. Daha sonra uçarak onların dibine kadar gelmeye çalışmış. Ama bir anda ise bir tane parça ona vurmuştu. Daha sonra hemen hızlıca gitti gitti Fredbear'e geldi ama çok geçti ki Yellow Blade Robot öldü. Ama daha sonra artık çok geçti. Yellow Blade Robot ışınlandı ve onu kanlar içinde bıraktı ama ölmemişti. Daha sonra kanlar içinde kaldıktan sonra bir oyun kasmaya başladı. Daha sonra Fredbear'ı aldı, aldı ve çok üzücü bir sahne geldi. Fredbear'ı aldı ve arkaya fırlattı.
Ve anladınız ki Fredbear tekrar doğmuştu ki bunlar ölümsüz olduklarını anladıktan sonra anlamışlardı. Ve daha sonra ise işte anlamışlardı ki bunlara ölümsüz olduğunu. Daha sonra Fredbear canlanmıştı. Hem de önünde. Ama bir sıkıntı vardı ki Spring Melon ortada yoktu. Derken ve birisi gelmişti. O da Spring Melon tabii ki. Spring Melon. Hop. Ve Fredbear ama bir sıkıntı vardı. Tabanca almıştı ama tabanca mermisi bitmemişti. Tabancada mermisi sınırsız. 5 tane mermi varmıştı. Ama bir anda sınırsız olmuş ve artık Yellow Blade Robot ölmüş. Daha sonra bu ikililer daha sonra bir anda silinmiştiler ve Spring Melon Freddy Spring Melon Fredbear bu böyle ikililer olduktan sonra ve Fredbear gelmişti. Fredbear dedi ki hadi buradan gidelim dedi. Ama bilmedikleri bir şey vardı ki. Onlar artık ölümsüz şey bitmiş, ölümsüzlük şeyi. Ve daha sonra Fredbear Yellow Blade Robot'tan dolayı ölmüştü. Daha sonra o kılıcı sapladı, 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 sapladı. Sapladı ve artık Fredbear ölmüştü ve Spring Melon da Spring Lock'la birlikte ölmüştü ve hem Spring Lock'la öldü hem de robot onu kılıcı saplayarak öldürdü. Daha sonra Spring Lock açıldı ve ölmüştü. Ve daha sonra hikayemiz burada bitmişti.